Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismi subhanahu ve in illa yusebbihu bihamdihi. Tuvalet adabından biz bahsediyorduk. İlk başta önünü ve arkasını kıbleye verme. Bundan uzak duracak.
Beliş.
İşte bir yönden haramdı. Şartlar tutsaydı haramlık ortadan ne yapıyordu?
Kalkıyordu.
Kalkıyordu.
Beliş.
O dersi güzel bir şekilde okuduktan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Beliş.
Ve yeştenibu. Adam ne yapacak? O tuvalet ihtiyacını gideren kişi uzak duracak. Nedben. Bu sefer vücuben değil de bu sefer ne? Nedben, sünnet olarak. Demek ki her şey durmasa, uzak ne yapmasa durmasa haram yapmış olmuyor. Belki ne yapmış oluyor? Mekruh yapmış oluyor. Vücubun karşıtı haramdır. Örneğin desek ki bu vücubu bir şekilde bunu yapması gerekiyor. Yapmazsa haram işlemiş oluyor.
Beliş.
Ama desek ki sünnettir ki bunu yapması, yani bundan uzak durması sünnettir. Eğer ne yapmasa, uzak durmasa yapmış ne ol, yapmış oluyordur? Mekruh yapmış oluyordur.
Beliş.
Demek ki biraz sonra diyor sünnettir ki şundan uzak durması, eğer şey durmuyorsa, uzak durmuyorsa fıkhen sadece ne yapmış oluyordur?
Durmuyorsa mekruh.
Mekruh yapmış oluyor. Haram değildir. Ve eştenibu, o tuvalet ihtiyacını gideren kişi uzak duracak. Nedben, ne şekilde uzak duracak? Sünnet şeklinde uzak duracak. Bu sünnettir. Kadil haceti, kim uzak duracak?
Ki neden yani?
İhtiyacını gideren kişi. Yeşteni bunun failini söyledi. İhtiyaç, o tuvalet ihtiyacını gideren kişi ihtiyaç nedir? Uzak duracak. El bevle, küçük abdestini yapmakta. Vel gaita, büyük abdestini yapmakta. Fil ma'ir rakidi. Hangi suda? Duran suda. <laughs> Demek ki duran bir su küçük abdestini ve büyük abdestini orada yapmaktan ne yapacak? Uzak duracak. Duran suda yaparsa haram değil ama nedir? Mekruhtur. Uzak duracak. E şimdi duran suda yapmak mekruhtur. Bu duran su istiyorsa az bir su olsun, istiyorsa çok bir su olsun. Bu bir duran su var, çok azdır. Adam orada yapsa mekruh işlemiş oluyordur.
Çokta da yapsa.
Veya bir gölet vardır, göl göl. Gölün kenarına gitmişsin ama göl sınırlıdır. Böyle göl, su göldür. Duran su mudur değil midir? Duran sudur. Ne kadar şey olsa dahi, çok olsa dahi o duran suda küçük veya büyük abdestini yapması nedir? Mekruhtur, uzak durması gerekiyor. E de şey su akan şeye gelince, suya gelince akan suyu ammal cari, duran su değil de akan su feyukrahu, mekruhtur fil kalili.
Akan
Az olanda minhu, o akan sunun az olanında küçük ve büyük abdestini yapmak mekruhtur.
mekruh
Dunel kesiri, çok olanında değil.
ama dun çok su olursa değil.
Lakin fakat oldu mu şey? Lakinne fakat el evla, en güzeli iştinabehu oldu mu inşallah?
En güzeli uzak durmak.
Eh, iştinabuhu yine o akan su şeyse çoksa yine ondan uzak durmak daha iyidir.
Çok olsa ise uzak durmak. Evet.
Hükmü anladım inşallah.
Evet.
Demek ki duran su az olsa dahi, çok olsa dahi duran suda küçük ve büyük abdestini yapmaktan uzak duracak, sünnettir.
Daha mekruh.
Eğer uzak durmazsa ne yapmış oluyor? Mekruh o yapmış oluyor.
Akan suya ne yapınca gelince az olana yapmak şeydir, mekruhtur.
Beli. Mekruh.
Ama çok olana mekruh değil.
Çok olana sıkıntı yok.
Ama yine afdaldır ki ondan ne yapmak?
Evla olan yapamaz.
Uzak durmak.
Beli.
Tamam kardeşim.
Beli.
Şimdi biri size diyecek ki Seyda, o duran suyun az oluşunu ve çok oluşunu biz biliyoruz.
Beli.
O gözle görünüyor. Akan sunun şeyi nedir? Az ve şeyi, çoğu aktığı yerin darlığına göredir.
Beli.
Oldu mu inşallah? Aktığı yerin darlığına göredir.
Darlı.
Şimdi eğer öyle bir nehirdir ki burası, yani o suyun aktığı yer bayağı geniştir. İki taraf bayağı şeyse, genişse o zaman bu denilir ki bu akan su nasıl bir sudur?
Genişse.
Çok sudur.
Evet.
Yapmak iyi değildir. Ama örneğin diyelim ki akan sunun bir yerinde böyle akışı şey oluyor, daralıyor.
Beli.
Oldu mu? Ne kadar şey aksa dahi hızlı, aksa dahi, tonlarca ne yapsa dahi, aksa dahi, o dar olduğu yer iki yerde bir adım atlıyorsun hemen öbür tarafa ne yapabiliyorsun geçen?
Olsa da ama dar. Evet. Biliyorsun.
O kadar ki dardır. Bu akan su denilir ki buradaki akan su az bir sudur. Velev ki arkasında ne kadar tonlarca şey gelse dahi, su gelse dahi.
Mekruh.
Yani akan sunun azlığı ve çokluğu iki tarafın arasında kalmayla alakadar.
Beli.
İki taraf birbirinden bayağı şeyse uzaksa o akan su oldu mu onda yapmak iyi değildir.
Beli.
Ama eğer darsa velev ki arkasında tonlarca şey gelse dahi, su gelse dahi, ne kadar hızlı gelse dahi o dar olanda böyle atlıyorsun öbür tarafa geçiyorsun, ona şey deniliyor.
Gelse.
Akan su şeydir burada, azdır, yapmaktan ne duracak? Uzak duracak. İnşallah anladınız.
Beli.
Ve bahase konu edilmiş. En-Neveviyyü İmam-ı Nevevi konu edilmiş. Konu olarak bahsetmiş. Tahrimehu o küçük yok o küçük bir de büyük abdesti yapmağı haramlığını konu edilmiş fil kalil şeyde azda cariyen kâne istiyorsa o az akıcı olsun ve rakide veya durun nedir duran olsun.
Bu akan su. Beli. Evrak.
İmam-ı Nevevi bir kitabında böyle konu edilmiş. Demiş ki az suda istiyorsa o az su akıcı bir su olsun, istiyorsa duran bir su olsun, az suda yapmak İmam-ı Nevevi demiş ki nedir?
Durucu olsun. Haram.
Haramdır. Bir kitabında böyle bir konu edilmiştir.
Beli.
Ama şu an okuduğumuza göre tafsilatı anladınız mı?
Evet.
İmam-ı Nevevi'nin bir kitabında yaptığı bahse göre az su akıcı olsun, ne duran olsun, az suda küçük büyük abdesti yapmak nedir? Ha?
Haram.
Ona al. Ama meşhur Şafii mezhebinde nedir? Duran suda az olsun veya ne olsun, çok olsun yapmak mekruhtur.
Çok olsun mekruh.
Akan suda akan suda azı az olduğunda mekruh, dardır yani geçiş yeri.
Az olsa mekruh, çok olursa sıkıntı yok.
Çok olan da mekruh değildir ama hilaf-ı evladır, iyi değildir.
Değil. Beli.
Ama İmam-ı Nevevi bir kitabında demiş ki az su haramdır.
Haram.
Akıcı olsun veya durucu olsun.
Duran da olsun. Beli.
Arkadaşlar.
Ve yeştenibu, o tuvalet ihtiyacını gideren kişi yine uzak duracak. Eyden bir önceki konuda olduğu gibi. De bir önceki konu sünnet. Yine şeydir, sünnettir. Uzak duracak. El bevle küçük abdestini yapmakta. Vel gâiba büyük abdestini yapmakta. Tahta şeceretil musmireti meyve veren ağacın altında.
Bəli.
Meyve veren ağacın altında küçük ve büyük abdestini yapmaktan da uzak duracak sünnettir. Eğer uzak durmasa ne yapmış oluyordur? Mekruh. Sadece dünkü konu vacipti, yapmasaydı haramdı. Ama bugünkü konu hepsi şeydir, sünnettir. Yapmasa şey yapmış oluyordur, mekruh yapmış oluyordur. Vakte semereti, istiyorsa meyve verme vakti olsun ve gayrihi, istiyorsa verme, meyve verme vaktinin dışında olsun. Yani yeter ki o ağaç e, meyve verebilen bir ağaçsa, öyle bir istiyorsa o anda meyve verme zamanı olsun, istiyorsa ver, meyve verme zamanı ne yapmasın?
Gölgeli olmasın.
Olmasın. Meyve veren bir ağacın altında küçük büyük abdestini yapmaktan uzak duracak sünnettir, yaparsa mekruhtur. Oldu mu?
Bəli.
Şu an fıstık ağaçları Siirt'te meşhurdur. Fıstık ağaçları meyve veriyor mu vermiyor mu? Veriyor. Fıstık da kendine göre bir meyve. Oldu mu inşallah? Ya meyve dediğimiz illa elma veya armut değil. Yani bir şeyler veriyor. İnsanın istifadesine sunulan bir şeyler veriyor. Badem de olur, fıstık da olur. Şu anda bu ağaçların altında yatmak nedir? Mek.
Evet.
Kışın olsa dahi fıstık yok, yapraklarını ne yaptı, döktü. Tillodaki o badem ağaçları yaprak yok, fıstık yok, badem yok. Yine sonuçta ne yaptığı için, meyve verdiği için öyle bir ağacın altında yapmak şeydir, mekruhtur.
Verdiği için mekruh.
Oldu mu? Sebebini biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Çünkü meyve veren ağaca insanlar ne yapıyor? Yaklaşır. Meyve olduğu için meyvesinden istifade etmek için yaklaşır. Meyvesi var mıdır yok mudur bakmak için yaklaşır. Ee, veya altında durmak için yaklaşır.
Gölgeliği için.
E, dolayısıyla insanları celbeden bir ağaçtır.
Bəli.
E, oraya kendini bilmez birisi küçük veya büyük abdestini yaptığında, birisi de gidip bastığında ona küfür eder mi etmez mi?
Bəli. Ne dersin?
Eh ederdir. Dolayısıyla diyor ki kardeşim bu küfrü kendine gerektirecek bir şey yapma diyor.
Bəli.
Peygamber Efendimiz diyor ki kendinize küfrü gerektirmeyin. Kendinize nasıl küfrü getireceksiniz? Örneklerden bir tanesi de bu ağacın altında küçük abdest ve büyük abdesti yapmak. Çünkü yaptığında biri de gelip ne yaparsa basarsa veya basmasına gerek tam böyle iştahlı gidiyor, meyve alıp yiyecek, onu görüyor, bütün iştahı ne yapıyor gidiyordur.
Yok.
Sizce bir lanet, bir küfür, kötü bir söz söyler mi söylemez mi?
Söylersin.
Söyler. E şeriatta peygamber diyor ki bunu kendine gerektirme, yapma diyordur.
Bəli.
Hikmeti güzeldir. Ve yeştenibu, yine uzak duracak o e, tuvalet ihtiyacını gideren ma zukire, o zikredilen şeyden şey duracak, uzak duracak. Zikredilen şey yani el bevl vel gayet, yani küçük abdest bir de büyük abdestini yapmaktan şey duracak, uzak duracak. Fit tariki, O, o yolda o yol ki el mesluku yol edilmiş linnası insanlar için şey yapılmış. Yol yani geçinilmiş yani geçiniliyor yani.
Yol. Böyle.
Öyle bir yol ki harabe bir yol değildir. Yani insanlar gün içinde onu gayet ne yapıyordur?
Niye?
Kullanıyordur. Öyle bir yolda küçük abdestini ve büyük abdestini yapmak oldu yine mekruhtur. Uzak durulması gerekir.
Böylesi.
Oldu mu inşallah?
Böylesi.
Yine sebebi hikmet o ağaç olayı gibi küfrü ne yapıyordur? Gerektiriyor.
Gerekiyor.
Peygamber Efendimiz örneklerinden bir tanesi de budur. Kendinize küfrü gerektirmeyin, yol olayını getiriyordur. Oldu mu inşallah?
Böylesi.
Şu an bizim medreseden şeye kadar, Sultan Memduh'a kadar kullanılan bir yol mudur?
Kullanılan bir
Wow, bayağı kullanılıyor. Birisi de bizim lojmanla o arada yaptı. E, millet oradan geçiyor mu, geçmiyor mu?
geçiyor.
Geçiyor. Bayağı küfrü gerektirir. Oldu mu uzak durmak gerek. Ama bu şu an Tüllü'nün aşağı taraflarında da bu yamaçlarda yollar var mı yok mu? Var ama çok kullanılan bir yol değildir.
Evet.
Orada yapması bunun kadar sakıncalı değildir.
Değil.
Hangi yol? O yol ki el mesluku linnas, yani insanların yol edindiği bir yoldur. İnsanlar gün içinde onu bayağı ne yapıyordur?
Yani şöyle bir sık sık
Kullanıyor. Orada mekruhtur.
Böylesi.
Ve fi mevdi'u zilli. Oldu mu? Gölge yerinde seyfen, yazın gölge yerinde. Ve fi mevdi'i şemsi, güneş yerinde, şitan kışın güneş yerinde. Oldu mu inşallah? Heh.
Yani öyle ya.
Yazın gölge yerinde, kışın da güneşin olduğu yer.
Kışın ise sıcak yerinde
Böyle köylerde var, buralarda da illa var, köylerde illa var. Böyle insanların toplandığı bir yer var. İhtiyarlar özellikle böyle bir yer var. Sanki birbirlerine söz vermişler. Buranın başka yerinde otursak bütün büyüsü bitecek sanki. Oldu mu? Böyle herkes orada toplanıyor. Şimdi orası ya gölgeliktir diye orada ne yapıyor? Toplanıyor. Yaz, yazın diyelim. Kışında ne yaptığı için? Güneş gördüğü için.
olduğu için
Yani orada toplanıyor. Yazın gölge gördüğü için, kışın da güneş gördüğü için. E şimdi birisi gidip ne yaparsa orada yaparsa e milletin toplanma yeridir.
bir de ihtiyarlar
Yine sıkıntı ne yapacak olacak? O da şeriat diyor ki yazın gölge. Gölge dediğimiz yani her gölge değil yani. Öyle bir gölge ki insan oralarda şey yapabiliyor, toplana.
oturur böylesi.
E, kışında güneşlik. Her güneş değil yani. Öyle bir güneşlik yani insanlar orada ne yapıyordu?
Toplanır.
Toplanıyor. Oralarda yapmaktan uzak duracak. Yaparsa mekruhtur. Ve fi thakbi. Thakib de okunur, sukub de okunur. Bazı alimler thakib demiş, bazıları sukub demiş. Bizim Bacuri thakib'den yanadır ama bazıları sukub da diyordu. Fark etmez. Delik delik. Fil ardi yerdeki şeylerde.
Delikler
Deliklerde. Ve o bu thakib nedir? En nazilu inen. Delik şeye iniyor. Aşağıya iniyor. El mustediru bir de delik. Niye ona deliye demiş? Mustedir daireden geliyor. Çünkü delikler ne şeklinde oluyor?
da var
Yuvarlak daire şeklinde olduğu için Arapçada burada deliye şey demiş. Mustedir ne yapmış demiş.
demiş.
Yani mustedir dediğimiz delik ya. E ama deliği niye şeyle ifade etmiştir? Yani mustedirle. Çünkü delikler nedir? Daire şeklindedir. Yuvarlak olduğu için ona mustedir demiş.
Evet.
Bir de o delik neye doğru gidiyor? Aşağıya doğru gidiyor. Öyle bir delikte küçük büyük abdestini yapmaktan şey duracak, uzak duracak. Niye?
Ya zayıf hayvanlar var. Karınca marınca gibi küçük hayvanlar var. E, onlar küçüktür. E, senin yaptığın bevl onlara tufan gibi gelecek. Öyle değil midir? <laughs> Diyecek falan senede bir tufan oldu. O kadar ki ona gelecek. Oradaki zayıf hayvanlar ölecek mi ölmeyecek mi? Ölecek. E, o delikse demek ki orada yuva yapan birisi illa vardır. Ya bu küçük hayvanlar var. Ya da bir yılandır. Büyük bir hayvan var. Tam sen yaptığın için o yılan oldu çıktı sana çevirdi, zarar verdi. Veya kitaplarda geçiyor şu tarz delikler cinlerin yuva yaptığı yerlerdir. Veya yaptın. Meğer o yaptığın delik cinin eviymiş yani oldu.
Kafasına
Yüzde bir olsa da cinin evine ne yaptı? Denk geldi. E, cin çıkıp ne yapabilir? Zarar verebilir. Ki bu cerimede geçiyor. Bir şahsa böyle şey vermişler. Zarar vermişler. Onun için birkaç hikmete binaen deliklerde, delik aşağıya doğru olan deliklerde küçük bir büyük abdestini yapmaktan şey duracak. Uzak.
duracak.
Yani uzak duracak yani sünnettir. Ha. Uzak durmasa ne yapıyor? Haram değil de şey yapıyor. Mekruh yapıyor. Tedbiren uzak duracak. Tamam kardeşim.
Mecbur.
Ve lafzu sakbi, sakib lafzı sakitun. Düşmüştür fi ba'd nusagil metni. Metnin bazı nuskalarında şey yapmıştır. Düşmüştür. Yani e, bazı metinlerde sakıptan bahsetmiyor. Yani o deliklerde küçük abdestini büyük abdestini yapmaktan uzak duracak. Bunu konu edilmemiş. Yoktur yani.
Böylesi.
Şıklardan, şıkların içinde bu yoktur. Yok.
Böylesi.
Diğerleri var ama bu yoktur. Evet. Oldu mu? Küçük bir de büyük abdestini yaparken tuvaletteyken konuşmayacak. Ne olarak konuşmayacak? Konuşmaması şeydir. Sün.
Evet.
Konuşursa mekruhtur.
Mekruhtur.
Yani haram değil.
Değil.
Yani bizimkiler o kadar haram meramlar yiyorlar, acayip acayip yiyorlar ama tuvalete gelince buna çok dikkat ediyorlar. Oldu mu inşallah? Ee, konuşsa sanki şey yapmış. Yani bütün dinini ne yapmış oluyor? Yıkmış oluyor. Ben demiyorum konuşsun. Ama insanların bu konuya bu kadar böyle şey, adam faiz yiyor. Bütün pislikleri nedir yapıyor. Namaz bile ne yapmıyor? Kılmıyor. Ama şeye dikkat ediyor. Tuvalette şey yapılmaz.
Konuşmaz.
Ama tuvalette konuşmak yani haram da değildir. Yani olsa olsa nedir?
Mekruh.
Mekruhtur. Oldu mu inşallah? Hasıla böyle anlatırken yani biz tuvalette konuşalım basit değil. Yok basit değil. Ben diyorum ki yani insanlar bu kadar takıntısı yani o kadar şey yapıyorlar, haram yapıyorlar. Ama buna gelince böyle çok takıntılı yapıyorlar. Ben onu bir türlü anlayamıyorum. Bir de bazen bizim seydaların da bizim de başımıza geliyor. İhtiyaç olduğunda konuşabilirsiniz. Zaten ihtiyaç olmasa bile konuşsan derecesi nedir?
Mekruh.
Mekruhtur lan. Oldu mu yani? Böyle haram yaptın, günahtır, dinden çıktın değil. O kadar şey yapmaya gerek yok. Yani konuşun anlamında değil ha. Çok takıntı yapmaya gerek yok. Lan bazen tuvalettedir. Oldu mu? Bizim seydalardan bir tanesi tuvalettedir. Biraz sonra diyecek ihtiyaç olursa mekruhluk kalkıyor.
Böylesi.
İhtiyaç ne yaparsan?
Olursa mekruh.
Olursa mekruhluk kalkıyor. Oldu mu? Tuvalettedir. Şey gerekiyor ona, su gerekiyor.
Gerek.
Kapıya vuruyor. Oldu mu inşallah?
Kapıya vuruyor. Bir tane de geveze fakka da geliyor. Olayı biliyor aslında, şeyi yoktur. Oldu mu inşallah? Su yoktur. Kasıtlı yani anlamamazlıktan geliyor.
Ne istiyorsun?
Oldu mu inşallah? Ne oldu? O da hala şey vuruyor.
Kapı.
Ee, oldu kapıya vuruyor ve ibriği şeye vuruyor. Zaten ibriği yer olsa belki necaset ona gelecektir. Lan oğlum söylesene. Bana şey getirin.
Su.
Su. Yani ters yakalandım. Su getirin.
Evet.
Ama o kadar ki kendine din edinmiş ki yani ben şu an konuşursam benim bütün seydalığım bitti bitti.
Müslüman takvalı.
Yani artık bitti yani ben bittim ha.
Evet.
Diyecekler ki falan seyda tuvalette ne yaptı? Konuştu. Sanki gören diyecek ki tuvalette konuşmak hükmü haram derecesinde ki derecesi nedir?
Mekruh.
Mekruhtur. Bir de ihtiyaç olmasın. Şu an bir ihtiyaç var mı yok mu?
Var.
İhtiyaç var oğlum. Ters yakalandı bana su getir. Tamam seyda birazdan su getiriyor. Getiriyor. Kapıya vuruyor. Oldu mu? Oldu. Bir şekilde ses ne yapıyor? Çıkarıyor. Aha, aha, aha. Ses çıkarıyor. Lan oğlum desene. La ters yakalandım. Zannediyorum ki su geliyor, su gelmiyor. E bir şey getirin. Su getirin. Bunu anlatmaktan maksat yani siz konuşun anlamında basitleştirmek değil yani.
İhtiyaç mekruh kalkıyor.
Yani böyle e, çok da takıntı yapmamak gerek. Bütün dini o oraya ne yapmamak gerekir? Getirmemek gerekir.
Evet.
Tamam? Zaten ihtiyaç olursa şey de kalkıyor zaten. Mekruhluk da kalkıyor. Ve la yetekellemu konuşmaz edeben ne tarzında? Edep. Yani sünnet tarzında. Sünnettir yani. Li gayri zaruretin.
Zaruret olmaz.
Tabii ki bir zaruret olmaz. Zaten zaruret olursa şey de kalkıyor. Mekruhluk da ne yapıyor?
Kalkıyor.
Kalkıyor. Konuşmaz kim konuşmaz? Kadil hacet. O tuvalet ihtiyacını giderir.
İhtiyacı
O kadil haceti la yetekellemun failidir.
Evet.
Konuşmaz alel bevli vel gaiti. Neyin üzerine?
Küçük ve büyük abdest.
Küçük abdest ve büyük abdesti yaparken onun üzerinde konuşmaz. Ama feinşa da'at yani ihtiyaç duyurursa, zaruretun bir zaruret ihtiyaç duyurursa, ilel kelami bir konuşmaya ne yaparsa bir eh, ihtiyaç duyursa yani istese yani örneğin bir zaruret konuşmayı ne yaparsa istese kemen o kimse ki ra'a gördü hayyeten bir yılan gördü taksidu o yılan kastediyor insanı bir insanı kastediyor.
İleri konuşmaya. İhtiyaç duyursa. Bir yılan.
Kendisi tuvalet ihtiyacını yaparken uzakta bakıyor ki bir yılan bir insanı kastediyor gidip o insanı sokacak. E şeriat diyor ki tamam konuş yoksa yılan adamı şey yapacak öldürecek sokacak.
Onu mu yoksa başkalarını?
Yok bak kendisi şey yapıyor. Tuvalet ihtiyacını giriyor. Böyle artık bir yerden görüyor örneğin bir yılan birine doğru ne yapıyor?
Gidiyor.
Gidiyor. Oldu mu? Bu adamın tuvalet ihtiyacını gidermesi normalde mekruhtu konuşması. Bu ihtiyaca binaen birinin nefsi e, şey yapıyor, tehlikededir.
Tehlikeli.
Ya ya ilan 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 demesine bir sakınca yoktur.
Yok.
Hulasa ne zaman mekruhtur? Eğer konuşmayı gerektirecek bir ihtiyaç ne yapmasa olmasa, konuşmayı gerektirecek bir ihtiyaç ne yaparsa olursa zaten şeyde mekruhluk kalkıyor. Hiçbir ihtiyaç olmasa da derecesi şey değildir. Haram değildir.
Mekruh.
Ha derecesi mekruhtur. Konuşalım yani konuşmayın mekruhtur. Ama böyle namaz kılmayıp o namaz kılmamayı çok basit görüp bunu çok din edinmek bu biraz şeydir. Yani sakıncalıdır. Ona değinmek istiyoruz ha. Bu da bitti mi inşallah?
Evet.
He?
Tenzihen mekruhtur. Tahriben bile mekruh değildir yani. Çok adet etmediği müddetçe o bile sıkıntılı değildir yani. Çok böyle konuşma işi yapmadığı müddetçe, adet etmediği müddetçe o bile sıkıntı değildir. Ya ona zaten değinmek istiyorum. Yani sanki bir dil, bütün dil orasıymış, bütün bilgi orasıymış yaklaşmalarını ben anlamıyorum. Yoksa uzak duruyoruz. Kimse, hiçbirimiz konuşmuyoruz zaten. Tamam arkadaşlar? Ve la yestagbi lem yukreh mekruh değildir. El kelamu konuşmak hineyizin durum böyle olduğu zaman konuşmak şey değildir.
O zaman konuşmak mekruh.
Mekruh değildir.
Mekruh değil.
Bir ihtiyaca binaen konuşmak mekruh değildir. Son şıkkı okuyup konu bitirelim. Ve la yestakbilu şemse önünü güneşe vermeyecek. Tuvalet ihtiyacını yaptığında önünü şeye vermeyecek. Güneşe doğru vermeyecek. Vel kamere şeye de vermeyecek. Aya da vermeyecek. Ve la yestedbiruhuma. Arkasını da güneş ve aya ne yapmayacaktır? Vermeyecek. Tuvalet ihtiyacını giderdiğinde ne önünü verecek ay güneşe ne de arkasını. Yani yukrahu şeydir, mekruhtur. Lehu o adam için zalike bu şeydir, mekruhtur. Hala kadai haceti. Tuvalet ihtiyacını gidermesi durumunda önünü veya arkasını güneş veya aya vermek şeydir.
İhtiyacını
Mek. Ama kıbleye vermek haramdı değil.
haram.
Şartlar tutmasaydı o haram.
Şartlar
Şartlar tutsaydı o haramlık da ne yapıyordu?
kalkıyor.
Kalkıyordu. Bu ise ayrı bir konu. Önü ve güneşini, önü ve arkasını güneş ve aya vermek mekruhtur. Tamam arkadaşlar. Lakinnen Neveviye, fakat İmam-ı Nevevi fir Ravdeti, oldu Ravde kitabında ve Şerh-i Muhazzebi. Bir de hangisinde? Şerh-i Muhazzeb'de. Kâle demiş İmam-ı Nevevi bu iki kitapta. Demiş innemâ istidbârehuma.
Sırtı.
Onlara sırtını vermek, güneş ve aya sırtını vermek oldu mu? Leyse bir mekruhun. Demiş sırtını vermek mekruh değil ama önünü vermek mekruhtur.
Böylece.
Şu an okuduğumuz kitapta hem önünü vermek mekruhtur hem sırtını vermek.
Hem sırtını sırtını versin ve
Ama İmam-ı Nevevi o şey kitabında Ravda bir de Şerh-i Muhazzeb'de demiş ki sırtını vermek oldu inşallah mekruh değildir ama önünü vermek mekruhtur.
ama önünü versin mekruh.
Yani bir tanesini elemiş bir tanesini bırakmış.
Önünü versin.
Ve kâle yine şey demiş İmam-ı Nevevi demiş fi şerh'il vasiti hangi kitap?
Şerh
Vasit kitabında. Demiş innemâ kad terke istikbalahuma yani bunu terk etmek, önünü e, güneş ve aya vermeyi terk etmek ve istidbarahuma bir de sırtını vermeyi ne yapmak? Terk. Yani oldu mu inşallah? Terk yani savaun şeydir.
Bir de ise yapır olur.
Yani feyekun oluyor mubaha. Şu oluyor mu?
Caiz olur.
O kitaba göre yeni söylenen kitaplara göre İmam-ı Nevevi demiş ki ha önünü ver, verme.
Ha arkanı ver caiz.
Yani hiçbirini şey yapmamış, mekruh yapmamış.
Yapmamış.
O zaman bu konu hakkında kaç tafsilat var? Üç. Bizim okuduğumuz kitaba göre önünü ve arkasını güneş ve aya vermek mekruhtur. İmam-ı Nevevi'nin bir kitabında aktardığına göre arkasını vermek mekruh değil, önünü vermek mekruhtur.
Bir ele önünü vermek kötü. Bir ise caizdir ikisi
Yine İmam-ı Nevevi'nin başka bir kitabında demiş ki ikisi de mubahtır. Ha veriyorsun, ha vermiyorsun.
Evet.
Terki de terk etmemesi de eşittir demiş. Oldu mu canım?
Ve kâle demiş feyekunu mubahan. O zaman mubahtır yani bir fark yok yani. Ve kâle demiş İmam-ı Nevevi fi tahkiki şeyde demiş ki tahkik kitabında demiş ki inne kerahete istikbalihima önünü vermenin mekruhluğu oğlum laha o güneş ve aya önünün vermenin mekruhluğu la asle laha.
Tahkik.
Bunun şeyi yoktur. Hiçbir hadis medis yoktur. Hiçbir delil yoktur. Ya bir kitapta demiş ki yani kim diyorsa ki önünü vermek mekruhtur ona yönelik bir şey yoktur. Bir asıl yoktur.
Böylesi.
Tam kökten götürmüş yani. Tamam kardeşim.
Evet.
Ve kavluhu ve la yestakbilu ilah zaten bu son şık sakitun düşmüş fi ba'di nusahil metni. Metnin bazı nuskalarından ne yapmıştır? Düşmüş.
Son şık değil mi sen?
He, olsun. Ve la yestakbilu şemse vel kamere var ya. Bu yok yani. O zaman olmaması kimin fikrine de uyuyor? İmam-ı Nevevi'nin. Zaten İmam-ı Nevevi en sonunda demişti ki şey değildir, mekruh değildir. Bazı nuskalarında olmaması o görüşe uyuyordur. Tamam kardeşim. Ama bizim okuduğumuz nuskaya göre önü ve arkasını mekruhtur.
Yok.
Tabii ki mekruhtur. Bir örtücü yoksa mekruhtur.
Olmaz.
Ha. Yani düz güneşi görünüyorsa, düz ayı görüyorsa mekruhtur. Zaten kıble konusunda kıble konusunda okuduk.
O diğer şey da olmuyorsa bunlar
Önünü arkasını kıbleye verdiğinde ne zaman haramdı? Eğer bir örtücü ne yapmadığında?
olmadığında
Olmadığında. Bir örtücü olduğunda önünü ve arkayı kıbleye vermek bile şey değildir.
eğer onda değilse
Haram.
değil.
E zaten güneş ayda bayağı sıkıntılıdır. Yani mekruh diyen var, mekruh demeyen var. Oğlum bir şık mekruh, bir şık mekruh demeyen var. Orada zaten bir örtücü olsa hayli hayli şey değildir. Mekruh değildir yani.
Değildir. Evet.
İnşallah anladınız.
Allah.
Yeter oraya kadar. Allah muvaffak etsin kardeşlerim.